Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Car Parking'e Doblo gelecek mi onun hakkında konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Car Parking'e Doblo gelecek mi? Yani çok merak edilen bir soru bu. Genellikle Türkler çok sorar bu soruyu. Yani yabancılar sormaz. Yabancılar umurunda olmaz zaten. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Car Parking'e Doblo gelebilir. Yani nasıl gelebilir? Tasimov'a, yani oyunun yapımcısına mesaj yazarak gelebilir. Yani şimdi bütün hepimiz toplanıp Tasimov'a mesaj yazarak oyuna Doblo getirebiliriz. Doblo zaten çoktan gelmesi istenilen bir araba. Ama maalesef gelmiyor arkadaşlar. Yani oyun Türk yapımı olmadığı için gelmiyor. Mesela Petrolhead diye bir oyun var bildiğiniz gibi. Genellikle Car Parking ile Petrolhead kapışıyor yani. Ama Petrolhead yapımcıları Doblo getirdiler. Car Parking daha getirmedi. Yani biz zaten çoğunlukla genellikle herkes söylüyor yani Doblo getirin falan filan ama oyun yapımcıları takmıyor genellikle. Nasıl yapabiliriz? Yani mesela Car Parking çeken YouTuber'lar toplanıp gidip onu söyleyebilir. Yani diyebiliriz Doblo getirin falan filan diyerekten getirtilebilir. Siz de tabii şey yapabilirsiniz. Mesela İngilizce yazın arkadaşlar. Tasimov Instagram hesabı var. Birçoğunuz bilir. Instagram'a Tasimov yazın, çıkar Instagram hesabı. Ona gidip İngilizce bir şekilde yazın. Türkçe anlamaz büyük ihtimal. Şimdi siz diyeceksiniz ki ben İngilizce bilmiyorum, ben nasıl yazacağım falan diyeceksiniz. Arkadaşlar biz de bilmiyoruz zaten. Google çeviriden arkadaşlar Türkçe yazıp o zaten otomatik size İngilizce çevirecektir Google çeviri. Bu şekilde İngilizce yazıp Tasimov'a mesaj gönderebilirsiniz. Yani Doblo'nun fotoğraflarını atıp gelmesini isteyebilirsiniz. Yani videodan sonra ben de yazacağım kendisini. Yani getirin inşallah Doblo'yu. Bu şekilde Doblo getirtebiliriz. Onun dışında Doblo gelecek mi gelmeyecek mi? Yani zamanla gelecek arkadaşlar, bilmiyorum. Zamanla gelebilir gelmeyebilir. Yani dediğim gibi bize bağlı o da. Bakalım yani arkadaşlar, yani bu çok konuşuluyordu. İşte Doblo gelecek mi gelmeyecek mi, lütfen Doblo gelsin falan filan. Hatta bana mesajlar geliyor, abi Doblo gelsin oyunda falan. Arkadaşlar benim çok yapabileceğim bir şey yok. En fazla mesaj yazabilirim. Yani o da videodan sonra yazacağım zaten. Gidip arkadaşlar siz de mesaj yazabilirsiniz. Yani yazın zaten. Toplanıp hepimiz mesaj yazalım Tasimov'a ve bu sayede o da bakar ve Doblo getirir diye düşünüyorum. Bakacağız.
Doblo gelse güzel olur ya. Güzel videolar çıkar. Müthiş olur bence. Evet arkadaşlar, yani bunu söylemek istedim. Dediğim gibi yani zaten Car Park bildiğim kadarıyla Rus oyunu, yani Rus yapımı bir oyun. Öyle biliyorum, bilmiyorum şu anlık ama genellikle Ruslar oynuyor. Oyun yapımcısı da Rus diye biliyorum. Ondan Rus arabaları genellikle getirilir. Rusya'da sevilen arabalar getirilir genellikle. Türk arabaları genellikle getirilmiyor maalesef. Yani o hoş değil bence arkadaşlar. Türk arabaları gelirse güzel olur. Yani Türkiye'de çoğunlukla kullanılan arabalar gelirse güzel olabilir arkadaşlar. Kartal mesela, Kartal Doblo. Onları da başka videoda konuşabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, yani gidin söyleyin Asimov'a. Ben de söyleyeceğim. Hatta yani bu videoyu izleyen YouTuber'lar varsa onlar da gidip söylesin. Bu sayede Doblo getirtebiliriz. Yani Doblo gelirse çok güzel videolar gelir. Dediğim gibi bu videoda bunu söylemek istedim. Artık bence video sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde Doblo getirtebiliriz. Yakında Doblo gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. O zaman artık videonun sonuna gelebiliriz. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Car Parking'e gelecek olan yeni arabalar hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Yeni gelecek olan özellikler hakkında yeni bilgiler vereceğim sizlere. Bu yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız çok değerli benim için. Hepsini okuyacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.